Merhaba arkadaşlar, konumuz kümeler. Kümeler biliyorsunuz bir alanın veya bir topluluğu belirten durumlar biz kümeler diyoruz. İşte sitenin içindeki insanlar, bu bir kümedir. Sınıfın içindeki atıyorum altı C öğrenciler, yani altı C sınıfındaki öğrenciler, bu bir kümedir. Pergamon e, Öğretim Kurumu'ndaki öğrenciler, bu bir kümedir. Şimdi buraya bakıyoruz. Ördek, balık ve kuğu havuzun içinde, kaplumbağa ve horoz havuzun dışındadır. Şimdi havuz, havuzun içindekiler diyor. Havuzun içindeki hayvanların oluşturduğu topluluğa biz küme diyoruz. Yani e, herhangi bir durumda oluşturulan topluluklara esasında küme deniliyormuş. Ördek, balık ve kuğu bu kümenin birer elemanı. Horoz ve kaplumbağa bu kümenin elemanı değiller. Çünkü onlar e, havuzun içinde değiller. Onlar da havuzun içinde olsalardı biz onları da e, küme derdik. Küme canlı veya cansız varlıkların oluşturduğu iyi tanımlanmış nesneler ve şekiller topluluğuna denir. Bir topluluğun küme oluşturması için varlıkların herkes tarafından kesin ve net olarak bilinmesi ve yorumlanması, varlıkların belirli olması ve anlamlı olması gerekir. Şimdi yani anlamsızca göreceğiz şu an. Ee, buradaki sorularda anlayacağız. Ee, mesela bazı gibi şeyler kullanıldığında bunlar bir topluluk belirtmez. Kesin ve net olması lazım. Başka alternatif yok. Okulumuzdaki gözlüklü öğrenciler bir küme belirtir. Evet, yani okulumuzda on tane arkadaşımız gözlüklü ise biz bu on tane arkadaşımıza gözlüklü öğrenciler diye bir küme belirtebiliriz. Alfabemizdeki sessiz harfler bir küme belirtir. Biliyorsunuz ki alfabemizde yirmi bir tane sessiz harf vardır. Bunlar küme belirtir. sekiz tane de sessiz harf vardır. Bunlar da bir küme belirtir esasında. Ankara'nın bazı ilçeleri bir küme belirtmez. Çünkü Ankara'nın bazı ilçeleri değildir. Ee, bazı dediği için yani kesin ve net bir şey yok esasında. Türkiye'nin bazı illeri, bu da bir küme belirtmez. Çünkü Türkiye'nin bazı illeri dediği için e, yani hangi illeri, neye göre, büyüklük mü, nüfus mu, bölge mi, e, isme göre mi, neye göre olduğunu bilmiyoruz. Net bir bilgi yok. Türkiye'nin mesela büyük şehir e, illeri deseydi e, bu bir küme belirtirdi işte. Çünkü biliyoruz ki otuz tane e, büyük şehrimiz var. O zaman derdi ki bunlar kümedir. Sınıfımızdaki çalışkan öğrenciler bir küme belirtmez.
Çünkü e, kimi arkadaşlarımız Türkçe'de başarılıdır, çalışkandır. Kimi arkadaşlarımız İngilizce'de, bazı arkadaşlarımız matematikte e, veya o anki duruma göre, psikolojik duruma göre de olabilir, ders durumuna göre de olabilir, değişebilir. Yani bir başarısız olan her zaman başarısız olacak diye bir şey yok. Her zaman başarılı olan da pardon, başarılı olan da her zaman başarılı olacak diye de bir şey yok. Herhangi bazı ve birkaç gibi kelimeler içeren cümleler küme belirtmez. Onu bir kere unutun. Kesin ve net olması lazım. Kümenin elemanı kümeyi oluşturan varlık ve sembollere kümenin eleman unsur ögesi denir. Eleman şu şekilde E sembolü ile gösterilir. B, C, D, E, K harflerinden oluşan küme A olduğuna göre bakın küme A kümesindeymiş. D elemanıdır. Bakın D elemanıdır. A kümesi. Yani D A kümesinin elemanıdır şeklinde okuyoruz. Burada da C de aynı şekilde C A kümesinin elemanıdır. Kümelerin gösterilişi. Kümeleri göstermek için aşağıda verilen yöntemler kullanılır. Liste yöntemi vardır. Ee, ilk sırada liste yöntemini göreceğiz. Kümenin elemanının şu sembolü içinde veya aralarında virgül olacak şekilde yazılmasına kümenin liste yöntemiyle gösterimi denir. Bakın A kümesinin içindekilere bakıyoruz. A, E, U, B ve C. B kümesine bakıyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. C'ye bakıyoruz. Üçgen, yıldız, yuvarlak, A, bir şeklinde bize esasında liste yöntemiyle göstermiştir. Kümenin şema ile göstermek. Kümenin elemanı esasında sizin çoğunlukla kullanacağınız, kullanacağınız budur. Şema ile gösterilir. Kümenin elemanlarının kapalı bir eğri içinde yazılmasına kümenin şema ile gösterimi denir. Kümeleri büyük harf adlandırırız. Yani şurada kümeler büyük harfle adlandırılır. Kümenin her elemanı küme içinde sadece bir defa yazılır. Ankara bir tane daha Ankara yoktur. İki bir tane daha iki yoktur. Ee, burada domates sanırım domates bir tane daha yoktur. Küme elemanları yanına birer nokta konularak gösterilir. Yani bunun eleman olduğunu belirttiğimiz şu noktalardır. Kümelerle işlemler. Bir birleşim işlemi. İki veya daha fazla kümenin tüm elemanların oluşturduğu yeni kümeye birleşim kümesi denir. Birleşim işlemi U şu şekilde, yani şöyle. Bakın bir kap gibi bu. Yani böyle içine atıyoruz, böyle içine atıyoruz, böyle içine atıyoruz. Bardak bardağı düşünün. Bardağın içine karıştırıyoruz gibi düşünün. Atıyorum gazoz koyuyoruz, su koyuyoruz, kola koyuyoruz, çay koyuyoruz. Ne oluyor? Birleştiriyorum ben onu. Onun gibi düşünün. A birleşim B diye okunur.
Evet, burada şu A kümesi ile B kümesini biz birleştireceğiz. Birleştirirken ben burada liste yöntemini kullanıyorum. A birleşimi B <coughs> diyorum. <coughs> Unutmayın ki aynı elemanlar bir defa yazılır. Yani ikinci defa yazamazsınız. Burada olan bir elemanı burada da varsa, bakın beş var burada mesela, beş. İki tane beş yazamazsınız. Öyle bir şey yok. Çünkü o aynıdır. Ee, daha sonra daha ileriki zamanda hani göreceğiz, daha ayrıntılı göreceğiz bunu. Evet, burada da A kümesini vermiş, B kümesini vermiş. A bileşim B'yi sormuş bize. Hemen yazıyoruz. M'i yazdık, N'i yazdık. Bakın N hem A'da hem B'de. Ama bir kez yazılır. K'yı yazıyoruz, dokuzu yazıyoruz, üçgeni yazıyoruz ve üçü yazıyoruz burada. Birleşimiz bu, biz bu şekilde gösteriyoruz. Kesişim daha yoksa şurada ortadakini biz bir kez yazıyoruz. C kümesi bir, iki, üç, dört A, U, D kümesi iki, dört, A, beş, I. Biz bunun birleşimini yazarken bakıyoruz şimdi ilk önce esasından kolay olsun diye bunu da bu gösterimde biz aynı olanların bir üstünü çizelim. Birleşimini soruyor bize. bir var mı? Yok. iki var mı? Var. Hmm. Yazma. üç var mı? Yok. dört var mı? Var. Yazma. A var mı? Var. U var mı? Yok. O zaman bizim bu, bu kümemizi şu şekilde yazabiliriz biz. bir, iki, üç, dört, A, U, beş, I. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, A, U, beş, I. Diğerlerini yazmadık. Niye? Zaten C kümesinden yazmıştık biz onları. Kesişim. Kesişimde biz ne dedik? Hani bardağı şu şekilde düşündük. Bu şekilde içine atıyoruz, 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 atıyoruz dedik değil mi? Kesişimde de şöyle düşünün. Bardağı ters çeviriyorsunuz. Koyuyorsunuz. Orada içinde kalanlara biz kesişim diyoruz. İki veya daha fazla kümenin ortak elemanı oluşturduğu yeni küme kesişim denir. Kesişim işlemi N. Şu şekilde sembol ile gösterilir. A kesişim B diye okunur. Şimdi A kümesini vermiş, B kümesini vermiş. Burada, burada çakış bakın sınırları burada birbirine kesişmiş değil mi? Ee, burada şu arada kalan yere biz kesişim diyoruz ve kesişim sonunda bu aradakilere yazıyoruz. Buralarla, şurayla, şurayla işim yok benim. Şurayla işim var. Aynı şekilde şu liste yönteminde de biz biraz önce ne yaptık? Aynı olanları eledik birleşimde yazmadık. Ama şimdi aynı olanları yazacağız kesişimde. iki var mı? Yok. Yazmıyoruz. dört var mı? Var. Burada var. Burada var. Yazıyoruz. altı var mı? Yok. sekiz var mı? Var. Burada var. Burada var. K var mı? Var. N var mı? Yok. B var mı? Yok. Yıldız var mı? Var. Üçgen var mı? Yok. O zaman biz ne yazıyormuşuz? dört, sekiz, K ve yıldız şeklinde yazıyormuşuz.